Merhaba darkorbit severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün etkinlik duyurusu günü. Etkinliğimiz geliyor. Etkinliğimizde neler var? on Nisan'da başlayacak. Saat onda başlayacak. yirmi dört Nisan on ikiye kadar devam edecek. Sezon biletinde son etkinliği olmuş oluyor zaten geldiği için. Şimdi gelelim bakalım diğer şeylere, parçalara hemen. Etkinliğimizde galaksi çekişme olduğu için savaş dönecek genelde. P V P etkinliği oluyor bu genelde. Ne yapıyoruz işte? Savaşıyoruz durmadan. Puan kasıyoruz. Eğer sırlamaya gelseniz puandan da bir şeyler alabiliyorsunuz. Ama tabii bunu herkes genelde yapmıyor. Görevleri, hedefleri tamamlayan çekiliyor etkinlikten zaten. Siz de büyük ihtimal öyle yaparsanız hedefler basit zaten olur. Geçen etkinlikte basit olmuştu yani. Bunda da basit olacağını düşünüyorum. Bekleme görevi olacak. Haritada kutular olacak. Biri yavaşlatıyor, biri hızlandırıyor zaten. Başka bir şeyimiz var mı? Bakalım. Birinci olana üç aylık V I P varmış. bin beş yüz, bir buçuk milyon odun varmış. Müthiş. Hammer Club Plus tasarımı geliyor. Onun harici güzel bir şeyimiz var mı diye bakıyorum. Güzel, fazla güzel bir şeyimiz yok yani ma- maalesef. Maalesef yok yani. Cezbetmedi beni. Hararet saatlerimiz olacak. Bu hararet saatlerinde gemilerimiz ekstra özellikler alacak. Örnek saydığı özellikleri mesela on ile on altı Nisan arası Ballistic, Solaris, Cyborg, Diminished, e, Spectrum, ondan sonra başka ne var? Diğer tüm gemiler, dandik gemilerin hepsini koymuşlar listeye maalesef. Yani boka yaramaz. Bu saatler arasında on, ne oluyor? yedi ile dokuz arası demiş. on beş hız gelecek. yirmi beş tane puanı. yirmi beşte bekleme süresi kısaltılacakmış ama çöp. Ama on sekiz ile yirmi dört Nisan arası Pusat Plus, Goliath Plus gemileri yirmi beş D M G, yirmi beş tane puanı, bir de süre kısaltıcı herhalde. Yani çünkü İngilizce yazmış, orayı kısaltmamışlar. Mükemmel abi. Yani yaşadı yani büyük ihtimal gemiler. Türkçe çevirelim şuraya bakayım. Aynen becerdiler. on sekiz yirmi dört Nisan arası P P karışabilir yani. Puan kasmak dehşet derecede artış olacak büyük ihtimal. Astra kapısı etkinliği var. Modüller güncelleniyor galiba. Güzel. Ondan sonra şanslarımız artacakmış. Astra sıralaması geliyor. Birinciye Defer of Rifts diye bir tane bir başlık vereceklermiş. Ünvan verecekler. altı yüz bin odun var. iki haftalık V P var. kırk bin R S veriyor işte. Astral parça. on beş sevkiyat şeyi veriyor. Hızlandırıcısı veriyor galiba. İzni veriyor. Onun harici başka bir şey var mı? bin tane de Atlas parçası. Güzel. Astra yapabilirsiniz. Astra sıfırdan başlıyorsunuz zaten. Yani ezik gemi başlatıyor. Sonra kapıyı yaptıkça lazer alıyorsunuz. Gemiyi yükseltiyorsunuz her şeyini işte. Astra kapısı basit. Etkinliğe böyle katılabilirsiniz eğer geminiz zayıfsa. Astral sıralamayı öneririm bu arada. En iyi yaptığınız üç tane sıralamayı alıyor zaten genelde.
Ortak puanı bu kadar. Etkinliğimiz basit. P P etkinliği. Savaşacaksınız bollum bollum. dört dörtten dört üçten işte P P aralarından çıkmayacak kimse. İlk hafta büyük ihtimal oyunda olmanız lazım. Niye derseniz de çünkü herkes oyunda olduğu zaman böyle etkinlikler daha basit. Birlik haline bitirirsiniz. Kolay olur sizin için de. Etkinliği zaten birlikte de yapacağız. Hayırlı olsun etkinlik şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.